Umarım karşınıza Huggy Wuggy çıkar, tamam mı?
Ya şimdi Huggy Wuggy ne alaka ya? İnsan abisine dua eder, dua beddua etmez. Ya dediği şey gerçek oldu.
Merhaba, ben Huggy Wuggy ve bu dişlerimle sizi ısıracağım.
Abi sıkayım mı?
Lan hoş kış kış kış.
Abi bizi ısıracakmış.
Ya Efe bir sakin ol.
Allah.
Gelme, ısırma bizi. Bak ben ısırırım ha. Ayı kostümü de var zaten. Arkadaşlar şu bulduğumuz şeye bakın.
Huggy Wuggy mağarası.
Birazdan arkadaşlar oraya gireceğim. Bakalım içinden neler çıkacak. Fakat arkadaşlar oraya girmeden önce kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Hadi bakalım Style ailesi. Artık oraya giriyorum. Oo!
Bıcı bıcı yaparım, lalinle ipek gibi saçlarım. Bıcı bıcı yaparım, lalinle ipek gibi saçlarım.
Arkadaşlar şimdi İlayda'dan intikam alacağım. O beni hep trollüyor, korkutuyor ha. Bakın ben de şöyle gerekli malzemeleri aldım. Şöyle elimde de göstereyim. Görüyor musunuz? O bizi ayı olarak korkuttuysa biz de onu ayı olarak korkuturuz. Ama şimdi tek kalan Efe oluyor. Efe'yi de bulup onunla birlikte şaka yapalım. Hadi. Efe burada mısın? Sesler geliyor burada ama.
Bıcı bıcı yaparım.
Aa! Lan lan Efe, aa, o ne?
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum bu ne? Orman kaçkını gibi bu halin ne?
Ya abi nasıl orman kaçkınım bu halimle?
Tarzan gibi. Ya tamam neyse, zaten kıyafet getirdim bak şimdi. Hani İlayda bize durmadan şaka yapıyor ya.
Evet.
Biz de ona şaka yapacağız. Al bakalım şu kostümleri.
Aa, bak tamam abi.
Şimdi bir tane de iksir vereceğim. Bu büyüme iksiri, tamam. Bunu içince kocaman olacağız ve kocaman bir ayı olarak onu korkutacağız. Hadi ilk ben de giyeyim.
Tamam.
3, 2, 1 içelim.
2, 1.
Hadi bakalım. Aa! Büyüdük mü bakayım? Harbiden büyümüşüz. Evet.
Nasıl abi?
<laughs> Kafaya bak. Ay yerim lan seni. Ay oğlu ayı seni.
Ya abi seni çok özledim ya, artık gitme.
Tamam hadi gel bir aşağıya gidelim de İlayda diye bir şaka yapalım, hadi gel.
Tamam abi.
Evet, o bize şaka yaparmış ha. Gör bakalım şimdi İlayda hanımefendi. Gel gel geç şöyle kenara. Hatta şöyle bir şey yapalım bak. İlk girdiğinde bunlar ne falan desin, böyle blokları görünce bir şaşırsın. Bu blokları kırarken bir anda biz karşısına çıkalım. Nasıl?
Tamam şu an bu kadar fazla biliyor, nasıl kıracak?
Doğru diyorsun. Şu bakalım. Şöyle arkadan düzelteyim. Hop tamamdır. İşte oldu. Camı da kapatalım. Kenara geç Efe, kenara geç. Ben buradayım. Hadi bakalım, bekleyelim burada.
Tamam geçtim.
Ama şuradan da gözükmememiz lazım. Heh, geliyor mu İlayda?
Geliyor herhalde abi, bilmiyorum ki, bakayım. Abi ileride geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Gördün mü onu?
Tam tam arkadaşlar, tam da bir ayı olduk.
Lay la lay la lay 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 la lay la lay. Ne olmuş buraya böyle? Allah Allah, kim koymuş ya bunları buraya? Ne oluyor burada? Allah'ım kim koymuş bunları buraya ya?
Efe hazır ol.
Abiş!
Oldu.
Abi çocuk bayıldı, kalpten gitti abi.
<laughs> Dondu çocuk. Lan iyi misin İlayda? İlayda, mavi saçlım, mavi gözlüm. Lan.
Abi dur şunu şuraya itelim. Şunu şuraya itelim. Yürü. Biraz daha.
Ha.
Heh.
Ha.
Aa!
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa!
Lan tekrar bayıldı. <laughs> Tekrar bayıldı. Lan kızım iyi misin?
Lan nasıl tekrar bayılabilir?
Neredeyim ben? Abi günaydın. Saat kaç? Benim okula gitmem lazım.
Ne saat <laughs> ne okulu? Gel buraya gel.
Abi kafayı yedi.
İlayda. Allah kafamı çarptım. Vallahi harbi kafayı yedim.
Aa,
Zaten abi bir beyni vardı, yarısı gitti zaten. Dur şunu bir havuza sokalım abi.
hayır hayır dur dur.
Dur dur.
Ayı Kaan Style Efe Ayı Kaan Style.
Ben şapkamı çıkartıyorum.
Aa, yarı ayı Efe Berke.
Abi kafam gözükmüyor.
Yarı Kaan Style.
<laughs> Lan.
Ay babinin bu hali ne?
<laughs>
Ayıp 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 ayıp. Ne yapmış öyle Efe abi?
Ayıdan korkmadı, Efe'nin bu halinden korktu. <laughs>
Ne alaka ya, benim Allah Allah havuzluk şeyim yani.
Ya bak abi bak çok korktum, bir daha sakın böyle bir şey yapmayın. Umarım karşınıza Huggy Wuggy çıkar, tamam mı?
Ya şimdi Huggy Wuggy ne alaka ya? Kızım sen beddua ediyorsun bize. İnsan abisine dua eder, dua, beddua etmez.
<laughs>
<laughs> İksir Efe'de ters tepti ya diyor.
Abi bana bir şeyler oluyor.
Bana da bir şey oluyor. Ya bana ne oldu? Lan iksir ters tepiyor. Ama seni korkutayım diyordum, tam yaptığın şeye bak ya. Vallahi ayıp.
Ya ayıpın yolları kayıp abi ya. Ben çıkıyorum yukarı, ne haliniz varsa görün ya. Siz de vallahi hiç uğraşamam.
Oh, normale döndüm sonunda.
Bak bak. Bak bak.
Ya Efe.
Bak bak.
Abiş!
Aha. Ne oldu yine, ne bağırıyor bu, bakalım bir. Hop şöyle.
Abiş koşun koşun, burada bir şey var.
Lan Huggy Wuggy. Bir dakika, sen aşağıda ne demiştin?
Umarım karşınıza Huggy Wuggy çıkar.
Lan bu nasıl beddua?
Ya,
Allah'tan başka bir şey istesen olacakmış. Niye araba istemedin? Niye ev istemedin?
hayır ya. Tüh. Şöyle bir istem Efe abişim hamsi olmasını dilerdim.
Ya onu bunu bırakın da gidip bakmamız lazım. Şehrimizde böyle bir şey çıkmış. Neden çıktı acaba?
Bilmiyorum ki.
Abiş koş koş koş. Huggy Wuggy.
Benim elimde kılıç ve silah falan hiçbir şey yok ama olsun, neyse.
Abiş ne olacak ya? Efe abişimin hamsi şeyi var. Hamsi gücü adına. Değil mi abiş?
İlayda bir daha bana hamsi dersen yemin ederim patlatırım seni.
Ya Efe artık üşümüyor musun?
<laughs>
Üstüne bir şeyler giy. Bu ne ya? Vallahi orman kaçkını gibi değil mi İlayda?
Ya abi ben üşümüyorum, sen rahat olsana abi.
Oh bismillah.
Hemen girdi.
<gasps> Kaç.
Ne oldu? Ne gördün?
Kaç, orada Mahmut Hoca var.
Abi sana bir şey diyeceğim. Bu ne?
Aa, bomba!
Aa!
Kulağım, lan, kulağım gitti. Allah'ım yapma, eşek sıpası yapma.
Abi.
<laughs>
Abi bak ama bak güzel bir bomba bak. Bak buna bir.
Ya yine attı. Bir dakika dur, dibinde dursa. Aa!
Aa! Kör oldum.
<laughs> Kör oldum, göremiyorum.
Abi düşmanlarımıza karşı çok iyi abi, düşünsene.
Bak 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 bak.
Bak lan eşek.
Senin var. Bak eşek sıpası. Sen kimsin lan?
Ya bir şey diyeceğim, biz senin düşmanın mıyız? Bize niye atıyorsun?
Evet abi sana ne yap?
Bak karşıya bak abi, bir karşıya bak. Bakıyor musun karşıya?
Bakıyorum.
Bak şimdi.
Oha! Lan ne yapıyorsun? Tamam, elinden bırak onları, tehlikeli.
Tamam abi.
Heh, bunu bu arada kullanırız eğer karşımıza kötü bir şey çıkarsa, ama ben kullanırım. Siz değil.
Abi bak bir şey diyeceğim.
Hı.
Düşmanlarımızın ortasına abi o bombayı attığımızda böyle bir anda Robin gibi, Batman gibi girdiğimiz sen abi bir anda atıyoruz her yer beyaz, sonra hop hop Sonra bir bakıyoruz herkes yerde biz kazanmışız. Oh, what's going on? Oh, what's going on?
Tabii tabii. Ben sana gerçeği söyleyeyim mi? Yani kalbini kırmak istemezsen orada girince yani düşmanlar bir bakacak çıplak Efe Berke, orman kaçkını gibi bir Efe Berke.
Evet.
Gülmekten zaten yere yatar bayılırlar.
<laughs> Bak.
Tamam işte daha iyi abi.
<laughs> Ya daha iyi.
Abi önden koy.
Ay, giriyorum artık. Hop. Allah. Bu ne lan?
Aa bunlar kim? Ya siz de kimsiniz?
Abi hepsini bu yaptı. Yemin ederim abi hepsini bu yaptı. Bizim mafya babası hepsi bu abi. Hepsi bu, hepsi bu.
Oha! 2 dakika sattı beni abi şef abiş.
Ya İlayda benim yanımda ayrılmadı ki, nasıl yapsın bunları Efe? Ne oldu?
Yemin ederim abi ben ayıyım. Ben ormana dönüyorum.
<laughs>
<laughs> Gel şuraya.
Ya gelin buraya, ciddi bir konu var bak.
Gel şuraya gel.
Macera görevi çıktı. Hadi artık kendinize gelin, ciddi olun.
Evet ya.
Sen de kimsin tanımıyorum ben ayıyım.
<laughs>
Evet bayağı korktular bak, hala silah tutuyor Efe.
Kış uykusu, kış uykusu sus. Siz savaşın, ben kış uykusu.
Kalk lan kalk. Uykundan uyan.
Burası Huggy Wuggy'nin mağarası. Buraya giremezsiniz, tamam mı?
Mağarası mağaradan çok tünele benziyor burası.
Neyse o. Ne kardeşim, işine baksana sen, git buradan.
<laughs>
Allah bismillah.
O neydi öyle ya?
Çarpıştırdım da.
Geç geber geç geber. Ya bir şey diyeceğim, burası bizim şehrimiz lan. Siz bize mi hesap soruyorsunuz? Asıl biz size hesap soruyoruz.
Abi saldıralım. Bunlar kim bize böyle davranıyor?
Haklısın ya. Ay bakalım saldıralım da kılıçlarımız yok. Neyse ay setimiz var. Ay gücü. Gelin lan buraya.
Abi yardım edin, saldırıyorlar. Efe abi canı görsene.
Efe ay uykusunu yapma Efe.
Abi hepsini o yaptı abi, hepsini o yaptı.
Hadi hadi bir tanesi yendik. Diğerini yeneceğiz. Gel lan buraya yumrukla.
Yaparsın, yaparsın, helal olsun. Helal olsun. Yaptın helal, alkış. Helal, başardınız. Aferin, hadi yürüyün bakalım çıraklar.
Ya Efe bir yardım etseydin yani.
Abi yaptığını gördün.
Neymiş acaba?
Bu neymiş acaba?
Aha. Nereye gidiyor bu tünel? Allah, durun bir yavaş olun ya.
Neymiş burada ne var? Abi şaş şuraya Efe abi.
Aa!
Evet abi hepsini bunlar yaptı.
Bugü bugü.
Geliyorlar. Geliyorlar. <laughs> Kaç.
Durun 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 durun. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.
İleride sıkıştıralım.
Ya kar abi ya. Sen
Siz hallettiğinizde bana şey dersiniz, tamam mı?
Allah'ım ya. Bir dakika. Aa, burada bir boşluk var. İlayda. Ya dur bir vurma şunlara.
abi saldırıyorlar.
Kapıyı kapat kapıyı.
Ha tamam pardon. Ha tamam.
Ya bir beklesin, orada gizli bir şey buldum galiba.
Abi hallettiniz mi?
Allah Allah.
Ya Efe gel şuraya vallahi.
Dur.
Gelsen şuraya.
Şu bloğu şey yaparsak ona ulaşabiliriz.
Aa doğru diyorsun. Dur ben kırmaya başladım.
Kır abi kır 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 kır. Efe abi sen uzak dur Kaan abi sen.
Ya siz bir şey yapamıyorsunuz ya.
Aa abi burada. Aa burada set var. Set var set var.
Aa set mi var bakayım? Vallahi set ve kılıç var. Hadi bakalım. Efe sen de al.
Abi Efe abi birini öldürmüş.
Ben öldürdüm abi.
Hop.
Oh, aa bu da öldü.
Bu da öldü.
Aa.
Bir de bana korkak diyorsunuz. Aa burada şifre şeyi var. Abi ben şifreleri çok severim. Bak şimdi hemen yazıyorum şifreyi.
Dur abi dur dur dur. Abi dur dur bekle, elimizde kitaplar var bekle. Kaan abi al sen bunu. Ben de bunu aldım.
Onları öldürünce kitap mı geldi?
Bende 5 yazıyor, sende?
Bende de 4 yazıyor.
O zaman şifre 54.
Ya da 45 de olabilir.
54.
Aa 54'müş.
Aa oldu.
Lan niye Allah ya bana vuruyorsun Efe, eşek sıpası bana
Kaç. Yine geliyorlar.
<laughs> Tamam kapıyı aç.
vuruyorsun bana.
Kapıyı aç, ben sıkacağım. Aç.
3 2 go.
Allah!
Hadi.
Gelin lan buraya.
Aa, öldüm.
Lan buraya. Hadi. Heh.
Abiş bende 1 6 var. Sende ne var?
Bende 4 ve 7 var. Aa.
O zaman şifre ne olabilir? 1 6.
Aa buldum.
Nasıl buldun lan? Şifre ne Efe?
Abi benim uğurlu rakamım.
Burada abi 167 şifre.
Ya Efe 167 rakam değil ki sayı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan?
Abi bir şey olacaksa atayım bombayı patlayalım.
Bu ne?
Ya Efe saçmalama.
Abi söyle. Sakin ol.
İlayda bir kere de o şom ağzını güzel açar mısın lütfen? Ya dediğin şey gerçek oldu.
Merhaba, ben Huggy Wuggy ve bu dişlerimle sizi ısıracağım.
Abi sıkayım mı?
Lan hoş kış kış kış.
Abi sizi ısıracakmış.
Ya Efe bir sakin ol.
Allah.
Gelme ısırma bizi. Bak ben ısırırım ha. Ayı kostümü de var zaten. Arr, saldır. Allah.
O abi.
Aha!
Aa.
Öldü.
Oha tek yedi lan valla.
Burada büyük ödül yazıyor.
Büyük ödül.
Bir dakika o büyük ödül neymiş?
Yavaş. Aha iki tane bende kitap var.
Bana da atın, bana da atın.
Al.
Bunu yazan Tosun Huggy Wuggy.
Bunu ya Tosun Huggy Wuggy okuyana
<laughs> Bu muydu ya Allah?
Ben gidiyorum. Bana böyle
Huggy Wuggy okuyana koşsun. <laughs>
Büyük ödül dediği şeye bakın ya. Bunu yazan Tosun parantez içinde Huggy Wuggy okuyan Tosun <laughs> ya.
Tövbe tövbe ya. Şu gelmiş şeye bak abi gel ya. Vallahi eve dönelim. Vallahi artık psikolojim bozuldu ya.
Vallahi boşu boşuna gelmişiz buraya ya.
Ya bak, dur lan.
Bak işte buradaki sandığı görmüştüm ben de.
Vallahi abi o kadar şey yaptık ama.
Hatta gitmeden önce şu şeyleri de alalım. Allah! Kör oldum.
Aa! <laughs> Her tarafa atıyor.
Göremiyorum.
Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Sizce Huggy Wuggy mağarası nasıldı, yorumlarda yazın. Ben birazcık fazla kolay geldi. Yani o yüzden içime bir şeyler düştü böyle. Bir sonraki videoda bir şeyler olacakmış gibi hissediyorum. Neyse bakalım, hayırlısı artık. Sağ ve solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Johnson Style.